Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma, gönlüme ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı da üzerinize olsun. Bugün sizlere çok güzel, çok farklı, pratik, fırınsız bir tatlı yapacağız. Şimdi hemen yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle krem şantimizi yapalım. Bir paket krem şantimizi kabımıza alıyoruz. İçerisine de bir su bardağı süt ilave ediyoruz. Soğuk olursa daha iyi olur. Bunu çırpıyoruz arkadaşlar. Kıvam bu şekilde olacak. Şimdi 2,5 su bardağı vişne suyumuzu tenceremize alıyoruz. İçerisine 1,5 su bardağı da şekerimizi ilave edip kaynadıktan 10 dakika falan kaynatıyoruz arkadaşlar. Ben hazır vişne suyu kullanmadım. Kompostosu vardı, onu kullandım ama siz hazırda kullanabilirsiniz tabii ki de. Şeker eriyene kadar sürekli karıştırıyoruz. Bir paket 200 gram olan kedi dilimizi büyük dikdörtgen borcama diziyoruz. Ne bir eksik ne bir fazla, tam tamına borcamımıza göre tam geliyor arkadaşlar. Bu arada şerbetimiz kaynadı, altını da kıstık. Şerbet kıvamına gelene kadar kaynatacağız. Şimdi muhallebimiz için 1 litre süt, 7 kaşık şeker, 2 kaşık nişasta, 6 kaşık un. Topaklanmaması için mikserden geçiriyorum bu aşamada. Kedi dilimizin şerbeti hazır oldu. Şu an sıcak olduğu için daha akışkan görünebilir ama soğuduğu zaman daha da hafif daha koyulaşacaktır arkadaşlar. Şu an çok kaynar olduğu için gösteremiyorum. Hani böyle bir porselen taban içine bir kaşık şerbetten döküp o şekilde de ayarlayabilirsiniz. Hani soğutup reçel gibi. Ona göre dökebilirsiniz üzerine şerbeti. Şimdi hemen kedi diline şerbeti dökelim. Evet arkadaşlar, şerbetimiz sıcak bir şekilde döktüm ki iyi çeksin. Kedi dilimiz şerbeti çekerken arkadaşlar önceden hazırladığım muhallebiyi şimdi ocakta pişirmeye başlıyorum. Sürekli karıştırıyoruz kıvam alana kadar. İsterseniz yine mikserden de geçirebilirsiniz piştikten sonra.
Muhallebimiz kıvamını aldı. Şimdi bunun içerisine arkadaşlar ben bir paket şekerli vanilin, bir çorba kaşığı tereyağı ilave edip karıştırıyorum. Hazırladığım muhallebiyi de kedi dilimizin üzerine döküyorum. Spatula yardımıyla ile şimdi üzerine de krem şantimizi ekliyorum. Benim şöyle arkadaşlar pembeli böyle pasta süsü A101'den aldım. BİM'de de bulabilirsiniz. Yakın orası vardı. Ondan tercih ettim. Çok da pahalı bir şey değildi arkadaşlar. Fındık varsa çok yakışıyor arkadaşlar. Fındık kırığı koymanızı tavsiye ederim size. İstediğiniz şekilde de süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi de olur. Çikolata parçacıklı da olabilir. Artık orası sizin hayal gücünüze, zevkinize bağlı. Yine dolapta da bekleteceğiz şimdi pastamızı arkadaşlar. Evet, dolaptan çıktıktan sonra en sevdiğim kısım tatlı sona geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Alt kısmı pempiş pempiş oluyor arkadaşlar. Böyle hem görsel bir şölen de oluyor. Hemen şöyle katmanı size göstermek istiyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu oluyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.